Elektro gitarda bend nasıl yapılır? Bu videoda bend tekniğinin püf noktalarından bahsedeceğim. Bend ile ilgili de birkaç güzel egzersiz paylaşacağım. Eğer bu vereceğim egzersizleri düzenli bir şekilde çalışırsanız bendleriniz eskisine göre çok çok daha iyi olacak. Bu arada benden online özel gitar dersi alabilirsin. İlgilenen arkadaşlar bana DM'den ulaşabilirler. Bu arada beni Spotify'dan da takip etmeyi unutma. O zaman dersimize başlayalım. Bend tekniği nedir? Bununla başlayalım. Şimdi bir notayı tutup teli gererek başka bir notaya gitmeye bend diyoruz, tamam mı? Örneğin bend dediğimiz olay bu. Tamam. Şimdi sol teli 7. perdeden bend yapacağız. Tamam mı? Yüzük parmağımızla yapacağız. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Birçok yeni başlayan arkadaş şu hataya düşüyor. Bend'i tek parmakla yapmaya çalışıyor. Yani şu şekilde. Bend'i bu şekilde yapmıyoruz. Yüzük parmağımı notaya koydum. Hop, arkasına diğer parmaklarımı da aldım. Arkadaşlarımı da aldım. Onlardan destek alarak beraber itiyorum. Tamam mı? Bu şekilde bendleriniz çok daha kontrollü ve sağlam olacak. Tamam mı? Tek parmak yapmıyoruz. Diğer bir nokta ise baş parmağımız. Yine yapılan hatalardan biri şu. Teli yukarı kaldırırken gitarın sapını da kaldırmak. Bizim amacımız gitarı kaldırmak değil, teli kaldırmak. Tamam mı? Gücün tamamen tele geçmesi lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Baş parmağımı şuraya aldım. Baş parmağım burada karşı kuvvet oluşturuyor ve gitarın sapını sabit tutuyor, tamam mı? Yüzük parmağımı koydum. Arkadaşların arkasına aldım. Beraber itiyorum. Ve teli yavaşça ittim, tamam mı? Şimdi egzersizlere geçelim. Şunu yapacağız. Sol teli 7. perdeden bend yapacağım. Gitmek istediğim nota 9. perde. Önce buradan referans notamı alıyorum. Sonra 7. perdeden yavaşça o notaya kaldırıyorum. Tamam. Referans notama geldiğim zaman duruyorum, tamam mı? Yavaş yapmak önemli, tamam mı? Referans notamı aldım tekrar. Tekrar aldım. Bunu yavaş çalışmak önemli. Zamanla hızlanacaksınız. Zamanla zaten kas hafızanıza bu yüklenecek. Teli ne kadar ittireceğini kendi bilecek ve çok daha hızlı, daha seri bir şekilde yapabileceksiniz, tamam mı? Diğer egzersizim, şimdi tam bend yaptık, tamam mı? Yani iki perde gittik. Şimdi şunu yapıyorum. Referans notam 8. perde. Yarım bend yapacağım. Yine 7. perdeden. Aldım referansımı. Şimdi ben bunu tabii örnek olarak buradan gösteriyorum ama farklı tellerde ve farklı fretlerde bu egzersizi yapın, tamam mı? Evet, bir sonraki egzersizimiz de şu. 7, 8, 9 yapıyorum referans. Şimdi bend. Referansımı aldım tekrar.
Yine yavaş yapmak önemli. Bir sonraki egzersizimize geçelim. Şunu yapacağız. Yine tam bend yapacağız. Referans notamı aldım. Bu sefer sıfırdan değil, direkt teli gerip o notayı vermeye çalışıyorum. Tamam mı? Bak. Bunu çalışa çalışa zamanla kas hafızanız öğrenecek, tamam mı? Teli ne kadar gereceğini önceden bilecek. Arada referans notanızı almayı unutmayın, tamam mı? Amacımız net bir şekilde bu notaya gitmek. Aynısını yarım şekilde çalışacağım. Yarım bend. 8'i verdim. Tam gidemedim. Tamam. Bir sonraki egzersizimiz de şu. Yine 7, 8, 9 yaptım. Durdura durdura geliyorum, tamam mı? Yavaş yavaş gitmiyorum. Evet, bir sonraki egzersizimize geçelim. Bunda da işaret parmağımızla bend yapacağız. İşaret parmağımızla arkasında parmak olmadığı için tek başına yapıyoruz. Ama şu önemli, diğer parmaklarımı yaslıyorum buna, tamam mı? Tek başına değil, yine yaslıyorum. Şuradaki öndeki parmaklardan güç alıyorum. Genelde işaret parmağıyla yarım bend yapılır. Yarım perde gideceğiz, tamam mı? Si5'ten 6'ya gideceğim. Şu notaya gideceğim yani, tamam mı? Referansımı aldım. Yavaşça gidiyorum. Teli tutun, tamam mı? Teli sağlam tutmanız lazım. Kontrolün sizde olması lazım bend yaparken. Tamam, egzersizlerimiz bu kadar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysan like atıp abone olmayı unutma. Benden online özel gitar dersi alabilirsin. İlgilenen arkadaşlar bana DM'den ulaşabilirler. Ve beni Spotify'dan da takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.